Affet beni. Ben böyle olmasını istemezdim inan. Çok üzgünüm. Çok.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Ben Mert'in takımdan arkadaşıyım. Basketbol.
Adın ne?
Ozan.
Ozan. Senden hiç bahsetmedi.
Son zamanlarda zaten yakın olmuştuk öyle. Normalde arkadaş değildik yani.
Başta kimse sevmez onu. Ama sonra tanıdıkça o kadar temiz bir kalbi vardı ki. Benim ona vermem gereken bir şey kaldı.
Senin bu üstündeki ne?
Ya bırak ya. Tişört işte.
Ay ama benim tişörtüm var.
O salak tişörtü çok severdi. Benim tişörtüm. Dediğine göre kızlar bayılıyormuş. O sabah kızdım ona. Bir daha sakın giyme. <laughs> Ne acı değil mi? Bir daha asla giyemeyecek. <laughs> Mert. Mert.
İyi misin?
Ah, ah Mert. Mert. Ah.
Sıcak bir şeyler içmek ister misin? Gel. Gel. Tamam. Yakınlarda bildiğim bir kafe var. Gel.